Öncelikle değerli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum ben katılımları için. Ee, onlar sayesinde bu oturumlarımızı gerçekleştirdik. Gerçekten iki gün boyunca çok keyifli oturumlar gerçekleştirdik. Ee, izin alabildiğimiz hocalardan YouTube kayıtlarını e, yayınladık birçok hocamızın. E, YouTube kayıtlarıyla dünden itibaren tekrardan e, Hekimnet üzerinden pay, e, ulaşabilirsiniz. Bizler de kendi İ K C M A I sosyal medya hesabımızda paylaşacağız. Bu arada e, sizden de bir ricamız, sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirseniz hem çekiliş açısından hem de birçok şey açısından sizin için avantaj olacaktır. Güzel paylaşımlar da oradan yapıyoruz. İ K C M A I olarak zaten biz gruplarda da paylaşacağız birazdan. Sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. LinkedIn, Twitter, Instagram, birçok platformda varız. YouTube'da dahil olmak üzere. Hekimnet'te de yakın zamanda profilimizi aktifleştireceğiz. Bunun yanında, hocalarımızın yanında ben Hekimnet ekibine teşekkür etmek isterim. Cem Hoca başta olmak üzere Adnan Bey ile beraber bize çok güzel bir sistem hazırlamışlardı. Ve bunun sonucunda da bu noktaya kadar sunumumuzu ve çalışmalarımızı gerçekleştirmiş olduk. İki gün boyunca gerçekten sorunsuz bir sunum sistemi gerçekleştirmiş olduk. Bu arka plandan, yani ben şöyle açıklayayım arkadaşlar, bu arka plandan e, bizlerin sunumlarının yapılması, hocaların aktarılmasına kadar her şey aslında çok ciddi bir emek e, sonucunda ortaya çıktı. Burada da Cem hocaların e, çok büyük payı var. Onlara da ayrıca teşekkür etmek isterim ben de. Son olarak Cem Hocam size aktarmadan ben ekibime de tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, dediğim gibi onlar olmasaydı bugün bu oturumda olmayacaktı. E, başta Dilan olmak üzere Hatice Özen, e, İrem Candan, e, Melisa Erdem, Bilge Aydemir, e, Ferhat Cengiz, e, unuttuğum var mı? Çağrı Berk Çimen, e, Zehra Baskale, e, Hatice Özen, e, saydım herhalde herkesi değil mi? Ben şu an listeyi göremiyorum. <laughs> Eksik bırakmak istemiyorum. Çok özür diliyorum ama herkesi saymam lazım. Çünkü ciddi bir emek var. Ee, arkadaşlarımız son zamanlarda da çok ciddi e, emek verdiler. Evet, saydım diye düşünüyorum. Tamam. Ee, ben onlara da ayrıca teşekkür ettim ve e, bizler de bir geri bildirim formu atacağız WhatsApp üzerinden sizlere. Onu da doldurup e, etkinliğimizin nasıl gerçekleştiğine dair geri bildirimlerimizi bize iletebilirseniz çok seviniriz. Motivasyonumuz açısından da çok mutlu oluruz bizler de. Bu tarz bir kongreyi gerçekleştirmek, sempozyumu gerçekleştirmek bizim için de aslında bir e, gurur kaynağı, bir mutluluk kaynağı. Çünkü biz bu yıl bu topluluğumuzu aslında aktifleştirirken bu noktalara geleceğini hiçbir şekilde tahmin edememiştik. E, aslında çok basit e, noktalardan böyle e, ilerlemeye başladık ve bu noktaya kadar da getirilmiş olabildik ve e, yılın sonunda, e, yolun sonunda aslında bizler şu anda bir sempozyum gerçekleştirerek ekibimizle beraber çok güzel hocalarla, e, çok güzel platformlarla Hekimnet'le beraber olmak üzere e, etkinlikler gerçekleştirebiliyor ve e, faaliyetler ortaya koyabiliyoruz. Bundan sonra da aktif faaliyetlerimize elimizden geldiğince devam etmeye çalışacağız. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan ve e, WhatsApp gruplarımızdan takip etmeye çalışın. Hekimnet'i de e, kullanmanızı öneririm. E, mesleğimizin zaten bir e, platformu. Onlar da çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Aynı zamanda tıp öğrencileri için çok güzel çekilişler de gerçekleştiriyorlar. Ben e, çok daha uzatmadan e, Cem Hocam size sözü bırakayım. E, daha fazla da uzatmayayım, çekilişe bak.
Evet Halil'ciğim. Teşekkür ederim Halil. Ee, hocalarımız öncelikle e, yani müthiş katkıları dolayısıyla çok teşekkür etmek lazım. Ben de e, yani yirmi beş yıllık bir hekim olarak e, merakla izledim yani bütün sunumları. Gerçekten harika. E, hocalarımız müthişler. Yani örnek almalısınız arkadaşlar. E, hocalarımızın neler yaptığını gördünüz. E, dolayısıyla tıbbın nerelere gidebileceğini gördünüz. Bence e, sizler için çok faydalı, e, bizler için de çok bilgilendirici. E, rol modelleriniz işte hocalarımız. Onlara bakın. Onlara her zaman saygı ve hürmet edin. E, bizim mesleğimiz usta çırak ilişkisidir biliyorsunuz. E, Hekimnet'in de en büyük amacı tıbbi deontolojimizi, yani mesleki e, saygı ve sevgimizi e, geliştirmek ve bu bunun için çaba gösteriyoruz. E, bundan sonraki etkinliklerimizde de hep birlikte olacağız zaten. Her hafta hemen hemen bir tane kongremiz var. Ee, biz elimizden gelen desteği veriyoruz. İlk defa biliyorsunuz büyük oda denemesi yaptık. Başarılı oldu. Ee, hiçbir sorunla karşılaşmadık hemen hemen. Ee, bundan sonra da böyle olacak. Ee, biliyorsunuz bir e, steteskop ve e, Harrison cep kitabı vereceğiz. Çarşamba günü e, yapalım dedik. Şöyle arkadaşlar, çünkü herkesin giriş çıkışına bakacağız ya. E, kaç oturuma girdiler falan. Haksızlık olmasın kimseye diye onlara hani iyice bir bakalım. E, biraz tolerans da göstereceğiz zaten, yani merak etmeyin. E, ve o şekilde çarşamba günü akşam dokuzda zaten duyururuz yine. E, çekiliş için de buyurabilirsiniz, buluşabiliriz tekrar. E, evet Ali'ciğim.
Evet, e, ben de onu tekrardan hatırlayayım. Çarşamba günü akşam dokuzda biz çekilişimizi yapacağız. Güzel bir sistem hazırlıyoruz. Zaten e, biz e, kontrollerimizi yapacağız. Eğer belgenizi yüklemiş ise, Hekimnet'e zaten üye, sonra altı tane en az oturumumuza katılmış iseniz problem yoktur. Tabii ki bir fotoğraf da eklemeniz gerekir e, profilinize. E, bizler bu birkaç gün içerisinde de siz yine gerekli şartları yerine getirmediyseniz getirebilirsiniz. E, oturum katılımı dışında bizler takibini sağlayacağız. Ondan sonra da size çekilişle ilgili duyurularımızı yapacağız. Birkaç ufak sürprizimiz de olabilir. Onun için takiplerinizi yapmanızı öneririz.
Evet.
Ben ekibime sözü...
Halil'cim, kapatmadan bir e, eğer herkes bitirdiyse en sonunda benim bir testim olacak.
Evet hocam.
O testi yap- yapmak isterim. Eğer herkes bitirdiyse ama.
Tamam hocam. Ekip de bir teşekkür edecekti.
Tamam, oldu.
Tabii. Tabii, buyurun.
Bunlara bırakayım sözü ben. Dilan, başlayabilirsin istiyorsan.
Ee, ben de öncelikle değerli katılan değerli hocalarımıza, bizi kırmayıp, e, sevgili katılımcılarımıza, e, Hekimnet ekibine, özellikle Cem Hoca'ya, e, sonrasında e, kendi ekibimize teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kadar. Umarım e, beğenmişsinizdir sunumu, sempozyumumuzu.
Teşekkür ederim Dilan. Ee, Elif, sen de bir şey demek ister misin? Elif şu anda duyamıyoruz. Tamam. Ee, İrem, sana laf e, o zaman sözü veriyorum.
Ben de öncelikle hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca ekibimize de <laughs> hocalarımızı bulduk, uğraştık. Umarız güzel zaman geçirmişsinizdir. Hatalarımız olduysa kusura bakmayın. İlk deneyimimiz, çok heyecanlıydık ve umarız sizin için yararlı olmuştur. Katıldığınız için tekrar teşekkür ederiz.
Evet Ferhat, sendeyiz.
Umarım sesim geliyordur. Sesimle ilgili sıkıntı yoktur.
Geliyor.
Tamam. Ee, katılan herkese, e, öğretmenlerimize, en başta öğretmenlerimize tabii ki. Onlar bizim yol göstericilerimiz. Onlar bizim e, meyve alabildiğimiz ağaçlarımız. Hepsine teker teker e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varlar. E, iyi ki bizim bu sempozyumu düzenlememiz için bize evet dediler. E, tabii ki de büyük bir zevkle yaparız dediler. E, sonrasında siz katılımcılarımıza e, çok teşekkür etmek istiyorum. Bilgi alabilmek için e, bize başvurduğunuz ve izlediğiniz için, bu iki gününüzü bize ayırdığınız için. Sonrasında tüm ekip arkadaşlarıma e, büyük teşekkürler sunuyorum. Yani bana e, böyle bir topluluk kuracağımızın haberini Dilan verdi. Öncelikle ona teşekkür ediyorum tabii ki. E, en büyük teşekkürü o, o hak ediyor bence. E, diğer tüm ekip arkadaşlarımı da çok seviyorum. Birbirimizi çok güzel destekliyoruz ve e, örgütlüyoruz, öyle söyleyeyim. E, iyi ki varsınız, iyi ki varız. Teşekkür ederim. İyi günler.
Güzel, teşekkür ederiz Ferhat sana da. Ee, Hatice, sen de istersen bir şeyler söylemek istersen.
Sesim geliyor mu acaba?
Ee, çok uzaktan ama teşekkürünü duyabilecek kadar geliyor bence.
Ben de teşekkür ederim herkese. Öncelikle ekip arkadaşlarımıza. Çok güzel, keyifli bir süreçti bizim için. Birbirimize hep destek olduk. Yani stressiz bir süreçti. İlk deneyimimiz olmasına rağmen. Sonra hocalarımıza çok teşekkür ederim destek oldukları için. Katılımcılara çok teşekkür ederim. Çok güzel bir tecrübeydi bizim için. Öyle.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Ee, Bilge, duyuyor musun?
Tamam. E, tamam o zaman e, ben bizden başka görmüyorum şu anda. Var mı? Var ise ses etsin. Çünkü <laughs> ben şu an sistemde görüntüleyemiyorum. Tamam. Neyse, daha fazla da o zaman uzatmamış olalım. Ben tekrardan ekibime de teşekkür etmişken ekibim hatırlatmış oldu bana. Tüm katılımcılara da teşekkür edeyim. Çünkü siz de tabii ki katılmasaydınız biz bugün bu etkinliği gerçekleştiremezdik. Hepinize de ayrıca teşekkürler.